Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilir. Deste seçmeli açılımlarla ilgilenirseniz Ruh Eşim Tarot adlı kanalımın da aşağıda linkini veriyor olacağım. Şimdi bakalım önümüzdeki günler neler getirebilir. Başak Burcu genel. Başak Burcu genel. Tüm kartlarım ters dönmüş. Evet sevgili Başak Burçları. İlk kartınıza baktığımız zaman Toprak Uşağı kartıyla e, Kupa Ası kartı. Özellikle bakın e, nasıl söyleyebilirim? Yeni bir aşka başlamak ya da ilişkinizde yeni bir aşamaya gitmekle ilgili belli bir takım e, somut teklifler ya da adımlarla karşılaşabilirsiniz. Ya da zaten her zaman söylüyorum ya, cinsiyete göre değişir bu tarz şeyler. Erkekseniz de böyle bir teklif, böyle bir yeni bir aşka başlamak gibi bir teklifle gitmek isteyebilirsiniz. Ama özellikle tabii ki bu bir genel açılım olduğu için arkadaşlar ben bunu e, gerçekten duygusal, en genel manasıyla duygusal olarak alıyorum. İlla romantik olarak almıyorum biliyorsunuz kupaları.
Böyle bir hani güzel bir arkadaşlığın başlaması gibi düşünebilirsiniz. Güvenilir, anlatabiliyor muyum? Ee, sabit, yanınızda kalıcı olabilecek, uzun yıllar sürebilecek bir arkadaşlığa başlayabileceğiniz gibi kimileriniz dediğim gibi böyle bir ilişkiye de başlayabilirler ya da ilişkilerinde böyle bir somut aşamaya, güvenilir bir aşamaya doğru gidecek bir takım tekliflerle, girişimlerle karşılaşabilirler gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. İkinci kartınıza baktığımız zaman Ateş Kralı kartıyla Kılıç Sekizisi kartı. Özellikle bir süreden beri işin içinden çıkamadığınızı düşündüğünüz, elinizin kolunuzu bağlı hissettiğiniz, çaresiz hissettiğiniz konuyla ilgili arkadaşlar önümüzdeki günlerde daha idealist, daha hırslı, tırnak içerisinde daha karizmatik olacaksınız. Yani odaklanacaksınız, vizyonunuzla hareket edeceksiniz ve adeta hayatınızın bir lideri olacaksınız. Ve özellikle de bu konuyla ilerlerken evet bazı kişilerden evet destek, yardım da alabilirsiniz. Bir e, ne bileyim işte bir yol gösterme vesaire şeklinde. Ama ben bunun daha çok kendi içinizde duyacağınız, çünkü çok zıt kartlar arkadaşlar. Biri kılıç, biri ateş. Yani biri buz, biri ateş bir yandan. Ve bu saplanıp kalmış bir enerji, bu hareketli bir enerji. Dediğim gibi bu kendinize güveninizi kaybettiğiniz, elinizi kolunuzu bağlı, çaresiz hissettiğiniz konuyla ilgili yüz seksen derece adeta bir dönüş hissedip kendinize son derece güvenen, idealist ve hırslı bir şekilde hareket etmek isteyebilirsiniz, hareket edebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Üçüncü kartınıza baktığımız zaman Ay kartıyla iki tane büyük arkana çıkmış. Bu arada bırakmak kartı, yani ölüm kartı. Ee, şimdi özellikle bir süreden beri gelgitler yaşadığınız, yoğun duygusal bir durum içerisinde hissettiğiniz ve bu yoğun duygusallığın ve ayın etkisinin sizlere vermiş olduğu, yaşattığı gelgitler, karanlıkta kalmışlık hissiyatı, ne yapacağınızı bilememe, bir ileri bir geri medcezir gibi gidip gelme durumunuzda ilgili önümüzdeki günlerde çok büyük, önemli ve köklü değişiklikler meydana geliyor. Büyük değişimler, dönüşümler, bir dönemin sonu ve ruhsal bir dönüşüm arkadaşlar. Bakın ay özellikle ruhsal duruma çok fazlasıyla etkisi olan bir enerjidir, bir gezegendir ya da işte dünyanın uydusudur. Özellikle bakın ruhsal dönüşüm diyor ve hayatına devam etme zamanı diyor. İşte bu sizi muallakta bırakmış ilişkileriniz olabilir. Ruh, en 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 önemlisi ruhsal durumunuz, kararsızlıklarınız, yaşadığınız gelgitlerle ilgili artık hayatınıza o konuyla ilgili devam etme zamanının geldiğini düşüneceksiniz.
Ve bir dönemi sonlandırıp iç dünyanızdaki bir dönemi sonlandırmaktan bahsediyorum burada. Daha pozitif ve iyiye doğru bir değişim ve dönüşüm, ruhsal bir dönüşüm yaşayacaksınız sevgili Başak Burçları. Biliyorsunuz ay nedir, git gelgitler nedir? Olduğunuz yerden bir adım ilerleyemezsiniz. Çünkü ilerlediğiniz an bir de geriye tekrar düşersiniz. Ama bu diyor ki ilerleme, yol alma. Böyle bir değişim dönüşümünüz olacak ruhsal manada bir konuyla ilgili sevgili Başak Burçları. Yani bir takım obsesif düşüncelerinizden, sizi aşağıya çeken durumlarınızdan ya da kararsızlıklarınızdan kurtulabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Dördüncü kartınız bu sefer de Ateş Kraliçesi ile Kılıç Beşlisi kartı. Özellikle bakın bir süreden, yani önümüzdeki günlerde bir ego mücadelesi içerisinde gözüküyorsunuz sevgili Başak Burçları. Ee, ve bu ego mücadelesi, evet, bu aranızdaki kişi ya da kişilerle bir takım kavgalara girebilirsiniz. Bir takım tartışmalı ortamlar içerisinde olabilirsiniz. Bir egolar söz konusu olabilir. Bu egoların söz konusu olması kırıcı evet sözler olabilir. Ya da ne bileyim işte ilişki evet sabote edici enerjiler doğurabilir. Ama siz bu kılıç beşlisini götürme konusunda kendinize son derece güveneceksiniz. E, kabiliyetlerinizin, bağımsızlığınızın ve yaratıcılığınızın savunucusu olacaksınız sevgili Başak Burçları. Yani bu şöyle düşünüyorum. Aman insanları kaybediyorum ya da karşımdaki kişiyi kaybediyorum. Aman savaştan geri çekileyim gibi bir pozisyonunuz olmayacak. Bu kavgada haklı olduğunuza ya da işte bunu başarıyla kendi lehinize doğru sonuçlandırabileceğinize olan inancınız çok kuvvetli olacak. Kendinizden emin ve ateşli ve tutkulu bir şekilde hareket edeceksiniz sevgili Başak Burçları. İkinci sıraya geldiğimizde Su Uşağı kartıyla Kılıç Yaveri kartı. Şimdi bakın diyor ki burada da yine aynı şekilde hayatına yeni biri giriyor diyor. Bir ilişki ya da yeni bir aşamaya taşınıyor diyor ve psikik kuvvetlerinde artıyor. Şimdi özellikle evet yeni bir ilişki, zaten onu ilk kartınıza söylemiştim. İlişkinizin bir üst aşamaya geleceğine dair arkadaşlar. Ben buradaki su uşağı enerjisinin psikik kabiliyetlerinizin daha çok artmasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle araştırma yapmak, bir konuyla ilgili çok yoğun bir merak içerisinde olabilirsiniz. Çok yoğun bir e, bilgi eksikliği hissedebilirsiniz ve bu bilgi eksikliğini gidermek adına çok yoğun bir merak ve araştırma içgüdüsüyle hareket edebilirsiniz.
Ve bu hareket etmenizde özellikle psişik kabiliyetlerinizin artması size son derece katkı sağlayacak ve bu aradığınız cevapları bulma yolunda arkadaşlar size dediğim gibi büyük bir katkı sağlayacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Ama dediğim gibi tabii ki küçük bir kısmınızın ilk kartla da bağlantısı olabilir. Zaten yeni bir aşk ya da yeni bir sevgi ya da aşkla yenilenme gibi bir takım fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle bu kişi ya siz onu stokluyorsunuz ya da o sizi stoklayan bir kişiyle böyle bir dediğim gibi aşkta bir yenilenme, yeni bir aşama, yeni bir aşkın başlangıcı olabilir. Küçük bir kısmınız için, ama şu öbeğe baktığımız zaman büyük bir kısmınızın özellikle araştırmak, bilgi öğrenmek istediğiniz konularda psişik kabiliyetlerinizin de artması size çok büyük katkı sağlayacak. Onlara kulak vermenizde fayda var diye düşünüyorum sevgili Başak Burçları. Sondan bir önceki kartımıza baktığımız zaman birlik kartıyla e, Tılsım Kralı kartı. Şimdi birlik kartı nedir? Normal tarot destesindeki e, Yüksek Rahip Aziz kartının dengidir. Arkadaşlar bu da nedir? Geleneksel bakış açısı ve yöntemlerdir. Özellikle bakın küçük bir kısmınız için tılsım grubundan eril ve olgun bir enerjiyle ilgili neler yapmanız gerektiğine dair dediğim gibi akıl hocalarından, geleneksel düşünce yapılarından bir takım fikirler alabilirsiniz. Bir takım e, düşünsel manada desteklerine kulak vermek isteyebilirsiniz. Ama büyük bir çoğunluğunuz için özellikle hayatınızın iş, para, kariyer, e, öğrenciyseniz eğitim hayatınızı sağlam bir temele oturtmak, kendinizi güvence altında hissettiğiniz bir ruh, bu konuyla ilgili bir ruhsal bilince ulaşabilmek adına bir takım yine aynı şekilde geleneksel düşünce tırnak içerisinde yapısına sahip ya yaşça olgun ya tecrübece olgun ya da bu konularda deneyimli kişilerden bir takım yardımlar, destekler görebilirsiniz. Ve bu alacağınız yardımlar ve destekler arkadaşlar sizi bu konuyla ilgili o aradığınız maddi manadaki güvenceye, sağlamlığa e, ulaştıracak gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Son kartınızda Su onlusu kartıyla kılıç dokuzlusu kartı. Şimdi mutlu aile hayatınızı tehdit ettiğini düşündüğünüz bir takım durumlar söz konusu olabilir. Ya da siz öyle durumlar olduğu paniğine ya da paranoyasına kapılabilirsiniz arkadaşlar. Halihazırda birçoğunuz da böyle bir süreçten geçiyor olabilir. Ne yapacağım, ne edeceğim, eyvah ailem dağıldı, eyvah yuvam, aile birliğim, partnerle ilişkim tehdit altında gibi geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu çekme, işin içinden çıkamama gibi bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz bir süreden beri.
Ama özellikle de önümüzdeki günlerde de bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Özellikle ilişkinizin kimileriniz güven vermediği korkusuna kapılıyor olabilirsiniz. Partnere güvenememe ya da aile üyelerine, anne babaya güvenememe gibi böyle bir güven eksikliği yaşıyor olabilirsiniz. İşte bütün bunlarla ilgili kendi iç kafanızı yiyip bitiren, aslında birçoğunun kendi e, ruhsal durumunuzdan, yani gereksiz korkuya kapılıp olaya gereksiz negatif açıdan bakma durumunuzdan kaynaklanan bu kılıç dokuzlusu ile ilgili olayların aslında korktuğunuz gibi olmadığını, aslında gayet örnek veriyorum mutlu bir aileniz olduğunu ya da işte ailede tekrar bir mutlu anların yaşandığını gözlemleyebilirsiniz. E, güven durumunuz sarsıldıysa bu güvenin tazelenmesi gibi de yine e, duygusal ve maddi ihtiyaçlarında yine ilişki içerisinde karşılık bir şekilde karşılandığı, güvende hissettiren, o duygusal manada tamamlanmışlık duygusu yaşatan o ilişkiye tekrardan kavuşabilirsiniz ya da ilişkinin içerisindeki o denge bu konuyla ilgili tekrardan sağlanabilir sevgili Başak Burçları. Bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.